Enzimler hücre içinde üretilir. Çünkü yapım olaylarında mutlaka enerji gerekir. Enerji gereken olaylar hücre dışında olamaz. O zaman enzimler hücre içinde üretilir. Ama hücre içinde de hücre dışında da kullanılabilir. Çünkü hidroliz enzimleri hücre dışında da kullanılabilir. Hidrolizde ATP'ye ihtiyaç yok. Peki bazı enzimler tersinirdir. Yani çift yönlü çalışır. Yani bir enzim bir maddeyi diğerine dönüştürürken aynı zamanda onu da tersine dönüştürebilir. Ama hidroliz enzimleri hariç dedik. Çünkü hidrolizin amacı besinleri yapı taşlarına ayırmaktır. Özellikle sindirim sistemindeki hidroliz enzimlerinin sindirip tekrar birleştirdiğini düşün. Ciddi bir sıkıntı. Bazı enzimler tersinir çalışır. Özellikle 11. sınıfta solunumda karbondioksit taşınımı ile ilgili şöyle bir denklem göreceksiniz. Karbondioksitle suyu alyuvarların içinde birleştiren bir enzimimiz var. Bunun adı karbonik anhidraz enzimi. Bu enzim bunu birleştirip H2CO3 karbonik asit oluşturuyor. Ama dokuda da yakaladığı karbondioksiti bu hale dönüştürüyor. Dokudaki kılcalların içindeki alyuvarda. Ama akciğere geldiği zaman artık karbondioksitin dışarı atılması lazım. Bu enzim yine bunu karbondioksit ve suya dönüştürüyor. Şu çift oku gördüğünüz zaman aklınıza gelecek. Bazı enzimler tersine çalışır. İşte bu çift oku gördükleriniz tersine çalışan enzim. Yani hem bu tarafa hem bu tarafa. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Bir enzimin ürünü bak aynı zamanda onun substratı olabiliyor. Ama hangi durumda? Tersine çalıştığı zaman. Tersine çalışan enzimlerde ne yapacak? A'yı B'ye dönüştüren, B'yi de A'ya dönüştürüyorsa bu tersine demektir. Peki bir sonraki maddemiz. Enzimler %15'in altındaki sulu ortamlarda çalışmazlar. Yani enzim çalışabilmesi için gerekli olan su oranı en az %15 olmalı. %15'in altında olduğu zaman bu enzim çalışmaz. Kuru gıdaları düşünün. Annenizin mutfağında sakladığı kuru fasulye, nohut vesaire, onların bozulmamasının nedeni su oranının %15'in altında olması. Ya da şöyle düşünün, bizim buraya özgü biberi kurutuyorlar, işte dolmayı, patlıcanı kurutuyorlar. Kurutmanın temel amacı budur. Hani düşünün ki sizin masaya koyduğum bir tabak taze üzüm, bir tabak kuru üzüm. Taze üzüm 2-3 gün sonra bozuluyor ya da bir hafta sonra bozuluyor ama kuru üzüm bozulmuyor. Niye? Çünkü kuru üzümde su oranı %15'in altında. O zaman dedik şurası su oranı, şurası da reaksiyon hızı. Şuradaki %15'in altındaysa çalışmıyor zaten. %15 ile birlikte başlıyor.
Su dolgunluğuna ulaşıncaya kadar reaksiyon hızı artıyor, sonra sabit. Ama biz o kuru üzümü hoşaf yaparsak su aldığı için tekrar bozulabilir. Ne dedik? Enzimler %15'in altındaki sulu ortamlarda çalışmazlar. Peki bir sonraki maddemiz. Enzimler genellikle nötr ortamda iyi çalışır. Ama mide enzimleri asitik ortamda iyi çalışır. Yani bazı enzimler asitik, bazı enzimler bazik ortamda iyi çalışabilir. Ancak genellikle nötr ortamda iyi çalışırlar. Bizim pH işte şurası 7 olsun, şurası 14 olsun, şuralar asidik, şuraya nötr dedik, şurası bazik oldu, şurası asidik oldu. Şimdi ağzımızdaki, ağız nötr ortam, ağzımızdaki amilaz dediğimiz enzim nötr ortamda iyi çalışıyor. Ama midemizdeki enzimler asidik ortamda iyi çalışıyor. Şurası mesela midedeki pepsin enzimi. Ama ince bağırsağımızdaki bazik ortamda tripsin iyi çalışıyor. Demek ki her enzimin çalışacağı aslında ideal bir pH değeri var. Ama genellikle <laughs> nötr ortamda iyi çalışırlar. O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Bir enzimin pH, bir ortamın pH'i o enzimin çalışacağı ideal pH değerine yaklaştıkça artar, ondan uzaklaştıkça azalır. Yani şurada 7'de diyelim iyi çalışıyorsa altına düştükçe azalır, üstüne düştükçe artar. O zaman şöyle bir soruyla karşılaştığımız zaman enzim çalışmasına etki eden faktörlerden hangisinin düzenli olarak arttırılması enzim çalışmasını her iki yönde etkiler? Hem arttırır hem azaltır. Bak burada iki şeyle yorum yapacağız. Bir, sıcaklık. İki, pH. Niye? Sıcaklıkta kardeşim şurada ben optimum bir sıcaklık vardı. Sıfırdan arttırmaya başlarsam reaksiyon hızı artıyor. Ama o optimumdan sonra arttırmaya devam edersem reaksiyon hızı yavaşlıyor. Hem artıyor hem azalıyor. Çift yönde etkiliyor. pH için de diyelim ki tripsin enziminin çalışacağı, ben pH'i bazik yönde arttırmaya devam ettim. 7'yi geçtikten sonra tripsin enziminin çalışması artıyor. Ama pH çok yüksek noktaya gelirse azalıyor. Demek ki sıcaklık ve pH'da enzim çalışmasını etki eden bu iki faktörde düzenli olarak arttırma enzim çalışmasını hem arttırır hem azaltabilir dedik. Peki enzimler takımlar halinde çalışır.
Yani ağızda besini <laughs> aldınız. Özellikle proteini düşünün. Ya ince bağırsağın sonuna kadar tek bir enzim etki etmiyor ki. Biri hafif parçalıyor, öbürüne gönderir. O bir de devam ediyor, öbürüne gönderiyor. Yani enzimler takımlar halinde çalışır. Enzimler takımlar halinde çalışıyorsa bir enzimin ürünü diğerinin substratı olabilir. Ne dedik? Enzimler takımlar halinde çalışır. Bundan dolayı bir enzimin ürünü ama takımlar halinde çalışan enzimlerden ürünü diğerinin neyi olur? Substratı olur. Bir enzimin ürünü diğerinin substratı olur. Mesela A'yı B'ye, B'yi C'ye, C'yi D'ye dönüştürelim. A'dan D'nin oluşumunu istiyorsak burada kaç reaksiyon var? A'yı B'ye dönüştüren 1, B'yi C'ye dönüştüren 2, C'yi D'ye dönüştüren 3. O zaman her reaksiyon özel bir enzimle gerçekleştireceği için bunu gerçekleştiren enzime enzim 1'dir. Bunu gerçekleştiren enzime enzim 2'dir. Buna da enzim 3 denir. Peki enzimler <coughs> protein yapıda değil mi? Protein yapıdaki bu enzimler genlerle sentezlenmez mi? Enzim 1'in sentezinden sorumlu olan gene gen 1, enzim 2'nin sentezinden sorumlu olan gene gen 2, enzim 3'ün sentezinden sorumlu olan gene de gen 3 denir. Peki enzim 1'in etki ettiği madde A, ürün B. O zaman enzim 1'in substratı A, ürünü B. Enzim 1'in substratı olan A, enzim 2'ni bak düzeltiyorum, substratı olan A, B'ye dönüşüp ürüne dönüştüğü zaman enzim 1'in ürünü olan B, enzim 2'nin ne oldu? Substratı. Enzim 2'nin B substratı C ürünü. Enzim 2'nin C ürünüydü. Enzim 2'nin ürünü olan C, enzim 3'ün neyi oldu? Substratı oldu. Bir enzimin ürünü diğerinin substratı olabilir. Peki gen 2 mutasyona uğradı ve enzim 2 yok. Ortamda hangi madde birikir? Reaksiyon buradan koptu. Buradan koptuysa B C'ye dönüşmez. Ortamda A, B'ye enzim 1 tarafından sürekli dönüştürülüp ortamda B maddesi birikir ama C oluşmaz. C'yi de enzim 3 bitirip D'ye dönüştürdüğü zaman ortamda D kalmaz. Eğer hücrenin ya da canlının D'ye ihtiyacı varsa bunu bir şekilde <laughs> düzeltmek lazım. Peki D'nin oluşmasını istiyorsak ortama ve bu mutasyonu gideremiyorsak ortama bu maddelerden hangilerini eklememiz lazım? A, B, C maddelerinden hangilerini eklersek D oluşur? Evet, fikri olan?
C maddesi değil mi?
C eklersek. Niye? A'ya eklediğimiz zaman yine burada durur. B'ye eklediğimiz zaman yine C oluşmaz. Ama biz C eklenirse D oluşur. Bak C eklediğimiz zaman enzim 3 bunu neye dönüştürür? D'ye dönüştürür. Peki şurada şöyle bir X maddemiz olsun. X Y'ye, Y de Z'ye. Bu T'yi R'ye, R'yi M'ye ya da R'yi işte M'ye dönüştürsün. Bu M ile Z'yi birleştirip neyi oluştursun? Hatta buna G diyelim, buna Z diyelim. Z'yi de neye? P'ye dönüştürelim. Bak burada her reaksiyon bir enzimle gerçekleştiriliyor. X'i Y'ye dönüştürene enzim 1, şuna enzim 2, şuna enzim 3, şuna enzim 4, G ile M'yi Z'ye dönüştürene enzim 5, şuna da enzim 6 dedim. Ve dedim ki enzim 4 mutasyona uğradı. Ortamda hangi madde birikir? Şimdi R, M'ye dönüşmeyecek. Enzim 3 işini yapmaya devam edecek. O zaman enzim 3 işini yapmaya devam ederse ortamda R artmaz mı? Artar. Ama M kalmaz. Peki başka hangi madde birikir buna göre?
G.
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 Şimdi bak. G glikoz olsun, M de fruktoz olsun. Peki fruktoz olmazsa bu da ne olsun? Diyelim ki sükroz. O zaman 2, bak G ve M'yi enzim Z'ye dönüştürüyor. Ortamda eğer M kalmazsa enzim 5'in substratlarından biri olmayacağı için Z oluşamaz. Ama enzim 2 yoluna devam edip G oluşturmaya devam edeceği için G ortamda birikir. Evet, bir ürünün ortamda aşırı birikimini önlemek için, yani hücrede bir madde gereksiz yere fazladan olmaması için genellikle fazla olan son ürün reaksiyonu gerçekleştiren ilgili enzimin aktif bölgesine bağlanarak reaksiyonu durdurur. Biz bu olaya son ürün inhibisyonu diyoruz. Yani son ürünün fazla oluşu reaksiyonu yavaşlatır. Nedir? A'yı B'ye, B'yi C'ye dönüştürelim. Şurası enzim 1, şurası enzim 2 ile gerçekleşsin. Ve ortamda C istemediğimiz kadar çok olsun. Peki bu kadar C'ye gerek var mı? O zaman ne olması lazım? Bu C oluşumunun bir şekilde engellenmesi lazım. O zaman C'yi oluşturan reaksiyon hangisi?
İşte C'ye dönüştüren enzim 2. Ya da burada tek reaksiyon olduğu için bu enzim 1'e de bağlandığı zaman başkasını etkilemiyorsa, evet enzim 1'e de bağlanabilir. Yani C enzim 1'e de enzim 2'ye de bağlanıp C'nin oluşum reaksiyonunu durdurabilir. Hani ben bunu genelde şeye benzetiyorum. Fırında ekmek yapanlara. Biri yumak yapıyor, biri ekmeği açıyor, biri pişiriyor, biri satıyor. Ama düşünün ki ekmekler çok fazla satılmamış, birikmiş. Pişirmeye gerek var mı? Ne pişirmeye ne yumak yapmaya gerek var. O zaman hem yumak yapmana hem pişirene dur kardeşim şunu satalım ondan sonra devam et. Ama bunlar satılıp bittikten sonra her ikisine de ne yapacak? Her ikisini de bırakacak. Hadi kardeşim yoluna devam et diyecek. Biz buna son ürün inhibisyonu, yani fazla olan ürünün reaksiyonu durdurması. İşte şurada K maddesini L'ye, L maddesini de M'ye, M'yi hem N'ye hem de R'ye dönüştüren enzimlerimiz olsun. Peki şuna enzim 1 gerçekleştirsin, şuna enzim 2, şuna da enzim 3, şunu da enzim 4 gerçekleştirsin. Peki bizim R çok üretilmiş olursa bu R hangi enzime bağlanarak reaksiyonu durdurmalı? Ali Eren ne diyorsun?
1, 2 ve 4.
1, 2 ve 4. Yani diyor ki 4'e gelen her yol tıkanmalıdır. 3'e gelen zaten işimiz yok. Peki gel 1'i durduralım. Ya da 2'yi durduralım önce. 2'yi durdurursan L'nin M'ye dönüşünü engellemiş olursun. Öyle değil mi? M de o zaman M azalırsa R de azalır. Doğru. Ama aynı zamanda neyi de azaltmış olursun? Yani senin neyle ilgili sıkıntın var mı? Neye hücrenin ihtiyacı var? Sen öyle bir enzime bağlayacaksın ki hem R'yi azaltacak ama diğerlerini de olumsuz etkilemeyecek. Evet, enzim 1, enzim 2'ye bağladığın zaman dolaylı olarak R'yi de azaltırsın ama neyi de azaltırsın? Çünkü enzim 3'ün substratı olan M, enzim 1, enzim 2 sonucunda oluşuyor. O zaman sen enzim 1, enzim 2'ye bağlamamalısın. Neye bağlayacaksın? Enzim 4'e bağlayacaksın. Niye? Kardeşim M'nin R'ye dönüşünü engelle sadece. Oradan diğerlerini etkileme. Burada diğerlerini olumsuz etkileyecek şeye girmeyeceksin. Sadece enzim 4'e bağlanırsa mantıklı olur. Anlaştık mı? Evet, ses gelmediyse al. Bazı enzimler ilk üretildiğinde inaktiftir. Yani çalışmaz. Bu enzimler jen eki alırlar. Jen eki alan bu enzimler ihtiyaç halinde aktifleştirilip kullanılırlar. Bak, glikojen bir enzim değil yalnız. O bir polisakkarittir. Şimdi düşün. Pepsinojen. Bu bir enzim. Ama nasıl bir enzim? İnaktif enzim.
Peki bu kullanılacağı zaman ne olması lazım? Midede üretilen bir <laughs> enzim bu. Hidroklorik asitle birleşecek ve aktif enzim olan pepsine dönüşecek. İşte şu anda aktif oldu. Demek ki bazı enzimler ilk üretildiğinde inaktif olabilir. Çünkü sen midenin asitik ortamını daha da arttırmamak için bunu inaktif üretirsin. Besin geldiği zaman aktifleştirilip tekrar kullanabilirsin. Bu enzimlere biz ne dedik?
Hocam
İnaktif enzimler dedik. Bazı maddeler enzimlerle birlikte kullanıldığında reaksiyon hızını daha da arttırır. Peki enzim reaksiyon hızını arttırmıyor muydu? Enzim zaten arttırıyor. O zaman enzim çalışmasını daha da arttıran, bak enzim çalışmasını daha da arttıran maddelere biz ne diyeceğiz o zaman? Aktivatör maddeler. Reaksiyon, gördüm parmağı, döneceğim. Şimdi aktivatör maddeler işte şöyle düşün. Zaman, reaksiyon hızı. Normalde enzim şu şekilde reaksiyon hızını hızlandırdı diyelim. Peki biz aktivatör kullanırsak, yani arabanın benzinde 92 değil 98 oktan kullanırsak benzini, yanma reaksiyonu daha da hızlı olur. Benzin zaten yanmıyor muydu? Evet. Peki oktan ne yaptı? Yanma olayını daha da hızlandırdı. İşte enzim artı aktivatör dediğimizde reaksiyon hızının daha da arttırıldığını düşüneceğiz. Yani aktivatörler enzim çalışmasını daha da hızlandırır. Peki öyle maddeler var ki kurşun, civa. Mesela bunu çok duymuşsunuzdur. Sakıncalı, zararlı maddeler. Niye? Bunlar enzimlerle birlikte enzim çalışmasını yavaşlatıyorlar. İlgili reaksiyonun gerçekleşmesini belli ölçüde durduruyorlar. İşte dedik ki enzimle artı inhibitör kullanırsak, inhibitör reaksiyon hızını yavaşlatan madde. Enzim zaten hızlandırıyordu ama onu da hızlandıranlara aktivatör, yavaşlatanlara inhibitör dedik. Peki inhibitörler reaksiyon hızını nasıl yavaşlatır? Tekrar ifade ediyoruz. İnhibitörler reaksiyon hızını nasıl yavaşlatır? İki şekilde yavaşlatır. Şu inhibitörler, yavaşlatıcılar reaksiyon hızını yavaşlatırken bir, Kompetatif inhibisyon dediğimiz bir olay var. Kompetatif inhibisyon. Bunun Türkçe meali şu. Enzimin aktif bölgesine bağlanarak substratla birleşmesine engel olarak. Bakın o bilgisayarınızda şu Pac-Man'i hatırlıyorsunuz. Değil mi? Bu enzim diyelim. Bunun etki ettiği madde de şu olsun. Bu da substrat değil mi? Enzim substratıyla birleşip reaksiyonun daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyor. Ancak burada işte inhibitör bir madde var. Şu da bir inhibitörümüz. İnhibitör koşa koşa gelip şu enzimin aktif bölgesiyle birleşirse artık bu enzim bu substratla birleşebilir mi? Birleşemez. O zaman inhibitörler reaksiyonu nasıl yavaşlatır? Enzimin aktif bölgesine bağlanıp substratla birleşmesine engel olarak. Yani ben gelip en çok konuşan öğrencinin ağzına elmayı tıkarsam konuşması azalır. Ama inhibitörler öncelikle durdurmaz. Öncelikle yavaşlatır. Ama inhibitör madde miktarı enzimlerin tamamını inhibe edecek kadar çok ise o zaman olabilir. Peki şurada ilginç bir durum var. İnhibitörler substrat enzim için rekabete giriyor. Yani substrat da buraya uygun, inhibitör de buraya uygun. Kompetitif inhibisyon bu. Yani inhibitörle substrat arasında bir rekabet olup enzime bağlanması. İnhibitör enzime bağlanırsa substratıyla birleşemiyor. İkinci engelleme yöntemi kompetitif olmayan inhibisyon. Burada da yine aynı enzimi alalım. Şu bizim enzimimiz olsun. Şu da onun substratı olsun. Ama bu defa aktif bölgeye bağlanmıyor. Bu defa ne yapıyor? Enzimin herhangi bir yerine bağlanıyor. İşte şurası bizim inhibitörümüz olsun. Herhangi bir yere bağlanıp şurası enzimin etki edeceği aktif bölgesi değil mi substrata? O aktif bölgenin şeklini değiştiriyor. İşte şurası aktif bölge. Birinci de aktif bölgeye bağlanıyor. İkinci de aktif bölgenin şeklini değiştiriyor. Artık bu enzimle bu substrat birleşemez. Demek ki kompetitif inhibisyonda aktif bölgeye bağlanıp substratla birleşmesine engel oluyor. Kompetitif olmayan inhibisyonda ise herhangi bir yere bağlanıp aktif bölgenin şeklini değiştirerek substratla birleşmesine engel olurlar. Böylece reaksiyon hızını ne yaparlar? Yavaşlatırlar. İnhibitörler reaksiyon hızını bu şekilde yavaşlatmış olur. Peki bir hücreden son 2-3 grafiğimiz var.
Bir hücrede kaç çeşit reaksiyon varsa o kadar çeşit enzim olmalı. Niye? Her reaksiyon çeşidini katalizleyen özel bir enzim var. Ama aynı tip reaksiyonlardan birden fazla olacağı için o zaman reaksiyon sayısı reaksiyon çeşidinden daha fazla olur. Enzim substrat ilişkisi. Şimdi enzim substrat ilişkisinde A dedik. Enzim sınırlı. Substrat çok ise reaksiyon hızı nasıl değişir? Enzim sınırlı, substrat çok. Yani sürekli arttırılıyorsa. Burada çok dememizin yanında sürekli arttırıldığını da düşünelim. Reaksiyon hızı zamanla nasıl değişir? Şimdi bizim şurada 3 tane kamyonumuz olsun. Kum taşıma amaçlı kullanacağımız 3 tane tekrar tekrar kullanabileceğimiz için neye benziyor? Enzimlere benziyor. Peki şimdi 3 tane kamyon, 3 kişiyiz. Ve ne yaptık? Taşıma hızı, reaksiyon hızı. Kumla ilgili bir sıkıntımız yok. İstemediğimiz kadar kum var ve burada Antakya Belediyesi'ne, Büyükşehir Belediyesi'ne destek için ne yapıyoruz? Samandağ'dan kum taşıyoruz. Tabii kumsaldakini değil. Birinci kamyon yükledi, geldi. O zaman reaksiyon bir kamyonluk hızlı olmadı mı? İkinci kamyon yükledi, geldi. İki kamyonluk hıza ulaşmadı mı? Üçüncü kamyon yükledi, üç kamyonluk hıza. Peki kamyonların tamamı çalışmaya başlayıncaya kadar reaksiyon hızı, yani kum taşıma hızı artmayacak mı? Artacak. Peki sonra her kamyon boşalıp tekrar taşıyacağı için 3 kamyonluk hızla sabit devam etmeyecek mi? İşte dedik ki o zaman enzimimiz sınırlıysa, belli sayıdaysa, enzimlerin tamamı reaksiyona girene kadar buna T anı dedim. Reaksiyon hızı artar, sonra sabit kalır. Enzimlerin tamamı reaksiyona girene kadar reaksiyon hızı artar, sonra sabit kalır. Bura anlaşıldı diyelim. Peki B. Şimdi bu defa substrat sınırlı. Substratımız belirli. Sınırlı, enzim sürekli arttırılıyorsa reaksiyon hızı ne olur? Bakın taşıyacağımız kum miktarı belli. Büyükşehir Belediyesi'nin, hatta Ankara'nın, Adana'nın bilmem neyin tüm araçları gelmiş ve ne yapacak? Kum taşıyacak. Taşıyacak kamyonla ilgili sıkıntımız yok ama taşıyacağımız kum miktarı belli. Sınırlı. Peki ne olacak? Bu sınırlı kumu bir süre sonra bitirmeyecek mi?
Yani o zaman ilk kamyon yükledi, taşıdı, yükledi, arttı. Ama bir süre sonra her kamyona taşıyacak yük kalmayacak. Sınırlıysa substrat, o taşınan kum bitecek. Çünkü orada kalmayacak. Kalmadığı zaman reaksiyon hızı artık bir süre sonra reaksiyon gerçekleşmeyecek. Niye? Çünkü kardeşim <coughs> neyimiz kalmayacak? Kumumuz kalmayacak. Substratımız kalmayacak. Eğer bak enzim sınırlıysa tekrar tekrar kullanıldığı için belli bir hıza kadar artıp hep sabit devam ediyor. Çünkü enzim reaksiyondan bozulmadan çıkıyor ve tekrar tekrar kullanılıyor. Ama substrat sınırlıysa substrat bitiyor. Enzimler görev yapacak ama substrat yok. O yüzden reaksiyon bitmeli. C ve sonuncu grafiğimiz. Sonuncu grafiğimizde diyoruz ki enzim ve substrat İkisi de düzenli arttırılıyorsa reaksiyon hızı nasıl değişir? Enzimi de arttırıyorsun, substratı da arttırıyorsun. Aha, reaksiyon hızı. Kumla ilgili sıkıntımız yok, kamyonla ilgili sıkıntımız yok. O zaman her gelen kamyon taşınma hızına bir katkı